Atatürk'e hakaretten sanık bir köylü hakkında soruşturma yapılıyor. Durumu Atatürk'e arz ediyorlar. Mahkemeye veriyoruz diyorlar. Size küfür etmiş. Atatürk soruyor. Ben ne yapmışım ki ona diyor. Dosyayı bir inceleyin bakayım niye küfür etmiş. Dosyayı inceliyorlar, açıklıyorlar. Adam gazete kağıdıyla sardığı sigarayı yakarken kağıt tutuşmuş da ondan küfür etmiş. Bunu söyleyen milletvekiline Atatürk diyor ki siz hiç gazete kağıdıyla sigara içtiniz mi? Hayır diyorlar. Ben Trablus'tayken içmiştim. Bilirim diyor. Pek berbat bir şeydi. Köylü diyor bana az bile küfür etmiş. Siz bunun için mahkemeye vereceğinize adamcağıza insan gibi sigara içmeyi sağlayın diyor. Şimdi Cumhuriyet Bayramı döneminde hep böyle kısa hikayeler vardır. Benim de aklıma bu hikaye geldi. Kıssadır yani aslında. Diyeceksin ki tütünden kıssa mı çıkardın? Tütünü at oradan canım. Ekmek olsun, aş olsun. Bugünkü teknolojiyle kontör olsun. Gençlerin cebindeki cep telefonu olsun. Fark eder mi? Bak öyle çok Atatürk hikayesi var ha. Cumhuriyet nedir? Sorarlarsa anlatın. Çünkü Cumhuriyet nedir? Evet, çok kan dökülerek, gözyaşı dökülerek kazanılan bir istiklal savaşıdır. Doğu'nun batıya karşı zaferidir. Hatta Haçlı zihniyetine karşı bir zaferdir. Evet. Ama bugün şunu da söyleyip konuşalım mı? Cumhuriyet toplumsal, siyasal, ekonomik, kültürel dönüşümdür. Ve bugünkü Cumhuriyeti güzel insanlar. Bir yaz günü Atatürk Florya Köşkü'ne giderken bir arıza nedeniyle otomobil Kumkapı semtinde duruverir. Şoförü aracı tekrar böyle çalıştırmaya uğraşıyor. Etrafta oynayan çocuklar var. Merakla hemen araca bakıyorlar, içindekine bakıyorlar falan. İçlerinden bir çocuk böyle Atatürk'e tabii daha dikkatli bakıyor. Hemen selam duruyor. Atatürk soruyor. Niye selam veriyorsun? Beni tanır mısın? Elbette tanırım ya diyor çocuk. Sen hepimizin babası Atatürk değil misin diyor. Atatürk'ün de hoşuna gidiyor. Nereden tanıdın diyor. Sen beni nerede gördün daha önce diyor. Gördün mü yani beni bir yerde? Yok diyor, görmedim ama annem yatağımın başucuna senin resmini yerleştirmiştir. Oradan biliyorum. Benim gibi küçük ve fakir yetimlerin şefkatli bir manevi babası olduğunu anlatır hepsini anlatırken diyor. İşte o fotoğraf sayesinde tanıdım sizi diyor. Atatürk tabii gülümsüyor. Peki diyor ama ben seni tanımıyorum. Adın ne? Benim adım Artin. Bu yetim çocuğun annesini tanımak için eve gitmeye karar veriyorlar. Tertemiz küçücük o fakir evde kocaman bir resmi var Atatürk'ün hakikaten. Bir resimde çocuğun başucunda aynı Artin'in tarif ettiği gibi, tamam mı? Eğitim masraflarını ne yapıyor bak Atatürk? Şahsi bütçesinden üstleniyor. Ben diyor kendim cebimden karşılayacağım diyor. Ve Cumhuriyet Bayramımızda hatırımızdan çıkarmayalım diye anlatıyorum. Niye biliyor musun? Adı Artin, dikkatinizi çekmiştir. Bu memleket insanı dini ne olursa olsun, dili ya da rengi fark etmeksizin bu ülkenin evladıdır. Böyle yaşayabiliyorsak bayramdır gerçekten. Şimdi zor günler geçiriyoruz ya hepimiz. İşte dolar, euro sallıyor bütçelerimizi. Olsun, geçer inşallah. Yeter ki hepimiz aynı dertten dertlenebilelim.